Alper, Bursa'nın çınarlarıyla ilgili de bir sanıyorum çalışmam var. Onu bize anlatır mısın?
Köyden bir arkadaşım, birlikte arazi yapıyorum. Yerelle gezmeyi seviyorum bu arada. Onların anlatacakları, bildiklerini ve onların ağzından çıkan her şeyi dinlerim ben. Sadece kuş anlatmaz. Dere yatağını, eski hikayeleri, orada önceden öyle dermiş. Bu gelenekselleşmiş hikayeleri ve kültürleri öğrenmek için bayılırım öyle şeyler dinlemeyi.
Tahmin ediyorum ya.
Ya dedim ben burada bir çınar ağacı vardı. Böyle biz dedi 3-4 kişi yan yana geliyor, saramıyoruz etrafını. Çok büyük dedi. Daha önceden bunu Karacabey'den gazeteci bir arkadaşıma söylemişler. Dikkate almamışlar. Ya çınar ne olabilir, ne kadar şey olabilir diye. Hani büyük gelmiştir gözlerine deyip ötelemiş açıkçası. Bana söyledi. Gel dedim bakalım bakalım ona nerede? Bir gittik. Baktım devasa bir şey. Hakikaten çok büyük. Hemen sonra fotoğraflarını çektim. Büyüklüğü belli olması açısından bayağı kalındı gövdesi. Dedim çık üstüne, bir de insan olarak üstünde dururken bir fotoğrafını çekeyim. Senden kıyaslasınlar falan böyle. Çektim fotoğraflarını. Birkaç kişiye attım. Başta dedi ki mesela bu işle alakalı bir arkadaşım. Ya dedi bayağı büyük duruyor ama dedi bu çınarlardan var öyle doğada dedi. 5 dakika sonra tekrar aradı telefonla. Alper dedi o ağacın üstünde biri mi var dedi. Evet dedim. <laughs> Pardon dedi ben dedi onu görmedim dedi. O üstündekinin minicik kalmış, onu görmemiş. Kesinlikle bunu hemen dedi kaydını yaptırın dedi. Bence bu ağaç dedi en az, ben Bursa'daki İnkaya Çınarı direkt aklıma geldi. Dedim 600 yaşındaki o çınar var ama o daha heybetli duruyor falan. Kesin dedi bunu yaptığın en az onun kadar çıkar o falan dedi. Biz tabii hemen bir sevinçle belediyemize işte yine bak yine şans işte burada. Belediye başkanımızın da bu konulara karşı duyarlılığıyla beraber söyleyince konuya hemen ilgi alaka. Hemen Bursa'dan Teknik Üniversiteden ilgili kişiler geldiler. Başkanımız hemen onları yönlendirdi. Gittik ağaçtan numuneyi alındı. Kaydı yapıldı ve o dönemi, o süreci biz basına yansıtırken Bursa'daki tarihi İnkaya Çınarı'na kardeş abi ya da kardeş geliyor demiştik. Bursa'daki çınar 600 yaşında, bizim bulduğumuz çınar 1100 yaşına çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii dedesini bulmuşuz biz onun meğer.
<laughs>
<laughs> Biz abi kardeş mi diye derken.
Aa, inanamıyorum sana.
Tabii tabii. Yani şu anda Bursa'nın simgesi 600 yıllık İnkaya Çınarı iken biz şu anda yaşayan 1100 yaşında tarihi çınarı bulmuş olduk. O köylünün ağzından çıkan lafla gidip şüphe üzerine gittik, gördük, yerinde fotoğrafladık ve konu buralara geldi.
Muhteşem bir şey bu.
Bölge için çok önemli bir değer. Longoz'a çok yakın, tatil bölgemize çok yakın, turizme kazandırılabilecek bir yerde. Bu arada o bulduğum çınar 1100 yaşında, ondan bir sonraki çınar 900 yaşında, iki tane de 600 yaşında çınar. Yani İnkaya Çınarı'nın yanına biz böyle sülalesini <laughs> bulduk aslında orada, öyle söyleyeyim.
Bayağı bulmuşsunuz ya.
Çok güzel bir dere yatağında, çok da güzel bir yerde. Tabii şu anda koruma faaliyetleri vesaire çok yerini belli etmiyoruz, söylemiyoruz.